Pascal prensibine değinelim. Pascal prensibi şöyle: sıvıların sıkıştırılamama özelliğinden faydalanarak oluşturulan bir durumdur. Mesela şöyle bir kap çizelim. İçi sıvı dolu olsun. Şöyle şuraya bir piston koyalım hareket edebilecek şekilde. Ve şuraya bir kuvvet uygulayalım. Sıvılar sıkıştırılamaz kabul edilen maddelerdir. Ve akışkan olduklarından dolayı bunlar üzerine, şu yüzeye de S diyelim, üzerine kuvvet uygulandığında bu pistonun sıvı yüzeyine uyguladığı basınç sıvı tarafından her noktaya dik olacak şekilde iletilir. Mesela buraya, buraya, buraya eşit olacak şekilde iletilir. Burada oluşturulan basınç F bölü S kadardır. F bölü S'lik basınç her yerde, her noktaya, mesela buraya iletilir, buraya iletilir, buraya iletilir. Burada öğrenciler bazen şöyle hatalar yaparlar soruları çözerken. Sanki aşağı tarafta basınç daha büyük de yukarı tarafta daha küçük olacakmış gibi düşünürler. Halbuki her noktaya eşit iletilir. Bununla ilgili ne sorulabilir? Şöyle sorular olabilir. Hani sıvı yüzeyine uygulanan basıncı her noktaya iletir. Her noktaya dik olarak iletir. O dik olarak lafı ile ilgili soru sorulabilir. Mesela diyelim ki şöyle bir kap var ya da şöyle yuvarlak çizmemiz daha iyi olur. Şöyle diyelim bir kap var. Şuraya bir kuvvet uygulayıp basınç oluşturduk. Şu noktadaki, şurada da bir böyle bir boşluk olsun, iğne deliği kadar. Kuvvet uygulandığı zaman buradan çıkan sıvıdan ilk damlası hangi yönü izler gibi soru olsun. 1, 2, 3 diyelim hatta buna. Şimdi buraya uygulanan basınç, şu noktaya uygulanan basınç dik olarak iletildiği için buradan çıkan ilk sıvının taneciği de dik olarak çıkar. Daha sonraki atış hareketi şu şekilde olabilir. Ya da şöyle diyelim. Şöyle burayı verelim. Şu kısmı sıvıyla dolu olsun. K, L, M noktaları diyelim. Piston üzerine kuvvet uygulandığında K, L, M noktalarındaki basınç değişimlerini kıyaslayın. Basınç değişiminden bahsetmiş. Bu değişim kuvvetin pistona uyguladığı durumda oluşur ve F bölü S kadardır. Ve bu basınç sıvı tarafından her yüzeye eşit olacak şekilde dik olarak iletilir. Onun için K noktasındaki basınç değişimi L noktasındaki basınç değişimiyle aynıdır. Şöyle hatta P diyelim şuraya.
PKL, işte buradaki de PM şeklinde olmaktadır. Şimdi bu özellikten faydalanıp bileşik kapları yapıyorlar. Bileşik kaplarda da durum şöyle. Su cenderelerini yapıyorlar bu durumdan faydalanıp. Şöyledir. Matematiksel ifadelere girmiyoruz bu kısımda. Mesela küçük bir yüzeye kuvvet uygulanıyor. Bu noktada oluşacak, şu K noktasında oluşacak basınç sıvı tarafından L noktasına iletiliyor ve orada da F2 kuvveti dengeleniyor. Mesela çok küçük bir yüzey olur bu S1 yüzeyi. S2 yüzeyi de çok büyük bir yüzey olur. O zaman diyelim ki şöyle, burada F kadarlık bir kuvvet ile biz burada 10 F'lik kuvveti dengelemiş oluruz. İşte arabaların tamirhanelerinde böyle belli bir yüksekliğe çıkarıldığını görürsünüz. Ya da kirikoları düşünün. Küçük bir kuvvetle o kuvvete göre çok daha büyük olan arabayı belli bir yüksekliğe çıkarabiliyoruz. Su cenderelerinin kullanım amacı odur. Küçük bir kuvvetle büyük bir kuvveti dengelemek. Buradaki olay nedir? K noktasında oluşan basınç L noktasına Pascal prensibine göre aynen iletilir. Yani buradaki basınç P ise buradaki basınç da P olmak durumundadır. Pascal prensibi ile çalışan bir sistemdir aslında. Şöyle bir soru sorulabilir. Soru sorabiliriz burada. Mesela şöyle bir su cenderesi kullanılır. Şurada da fazladan sıvı vardır. Mesela buraya F kuvveti uygulanır. S yüzey olur. Der ki yorumlayın bu durumu gibi. Mesela K noktasındaki basınç L noktasındaki basınca eşit midir gibi. Bileşik kaplardan biliyoruz ya da U borusundan aynı sıvı içerisinde aynı hizadaki basınçlar eşittir. Evet, buradaki K noktasındaki basınç L noktasına eşittir. Hatta K'da oluşturulan basınç F bölü S'lik bir kuvvet kaynaklı bir basınçtır. Kuvvet bölü yüzey Pascal prensibine göre L'ye iletilir. L'deki basıncı eşit olur. Oradaki basınç da sıvı basıncı HDG kadardır. Mesela bu eşitlik sorulabilir. Ya da Şöyle olabilir. Yani şurada böyle bir piston kullanılabilir. Burada oluşturulan basınç, pistonun şöyle kuvvetin piston üzerinde oluşturduğu basınç K noktası diyelim buraya. Orta noktası olsun K. Bu noktadaki basınç şu sıvının o orta noktaya olan basıncına denk olmalıdır. Yani F bölü S'lik basınç, burada oluşturulan basınç sıvı basıncına eşit olmak durumundadır gibi ifadelere yer verebiliriz.